Bizde kalsın istiyoruz.
İyi yaparız. Tamam. Karpuz değil mi bunlar?
Evet.
Evet, bu karpuz, öceli karpuzu, kavun, o sarı karpuz.
Öceli karpuz.
Bakabiliriz.
Yok, şu anda zaten
Bayan.
Hem gıda güvenliğine çözüm bulmak hem de halkımızın ekonomisine katkıda bulunmak için tarım bölümümüz çok ciddi çalışmalar yapıyor. Çok geniş kapsamlı çalışmalar yapıyor. Ve bununla ilgili özellikle bugün size bahsedeceğim kısım 4 milyon fideye halkımıza dağıttık. Bugün de 380 bin fideyi dağıtacağız. Bunların içinde patlıcan var, biber var, domates var, efendim salatalık var, yani hıyar var. Dolayısıyla bunların hepsini dağıtarak hem ekonomiye katkıda bulunmak istiyoruz hem de gıda güvenliğine çözüm olsun diye bunları çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz 19 ilçemiz var, 772 mahallemiz var. Bunlar da örnek olsun diye 3K diye bahsettiğimiz kavun, karpuz ve kabak da ayrıca dağıtacağız sebze fideleriyle birlikte. Burada da amacımız şu, mesela Ordu'da karpuzun yetiştiğini göstermek istiyoruz. 16-17 kilo ağırlığında karpuzu ben kaldırmakta zorluk çektim. Çok lezzetli kavunlar olabiliyor. Bunun dışında da çok büyük bal kabaklarıyla birlikte bunlarla hem ekonomiye katkıda bulunmak istiyoruz hem de halkımızın alışkanlıklarını tekrar eski geleneklerine çevirmek istiyoruz. Çünkü bizim halkımızın güzel bir geleneği var. Nerede boş bir yer bulursa pancar diker. O zaman biz de onlara yeni fidelerle, yeni ürünlerle katkıda bulunmak istiyoruz. Ordumuz harikulade bir yer. Fındığın dışında da fındığa kardeş olarak bu ürünleri ayrıca ekonomimize katkısı olsun diye yapıyoruz.